Kıymetli TOBB camiası, son dönemlerde dünya ekonomisi, sağlık krizleri, ticaret gerilimleri, jeopolitik riskler, Rusya-Ukrayna savaşı ve doğal afetler başta olmak üzere pek çok güçlükle sınanmaktadır. Bu zorlu süreç ülkeler ve bölgeler düzeyinde arz ve talep dengelerinin bozulmasına yol açmıştır. Bir yandan ortaya çıkan enerji ve emtia fiyatları artışı kaynaklı küresel enflasyon sorunuyla baş etmeye çalışılırken, diğer yandan tedarik zinciri bozulmalarıyla karşılaşılmıştır. Türkiye'de tüm dünya gibi bu gelişmelerden olumsuz etkilenmiş, sert ve belirsiz küresel ekonomik ve finansal koşulların üzerine bir de yaşadığımız deprem afeti, felaketi eklenmiştir. Sadece bu yıl merkezi yönetim bütçemizden depremin yaralarını sarmak için yapacağımız harcama yedi yüz altmış iki milyar Türk lirasıdır. Yerel yönetimleri, sosyal güvenliği, işkur gibi mekanizmaları, diğer bir takım kaynaklardan yapılan harcamaları ilave ederseniz bu yük çok daha büyük ölçüye varmaktadır. Strateji ve Bütçe Başkanlığımız yüz dört milyar dolarlık bir yük hesaplamıştı. Muhtemelen bunun da üstünde bir yükle karşı karşıya kalacağız. Bir taraftan kalıcı konutların inşası, diğer taraftan bu konutlarla bütünleşen altyapının imarı, inşası, yolundan elektriğine, sağlık hizmetinden eğitim hizmetine bütün bu altyapıların götürülmesi. Bir diğer taraftan da deprem bölgesinin sosyal ve ekonomik olarak yeniden ihyası, inşası, ticari olarak istediğimiz noktaya kavuşturulması için yapılacaklar. Bu üç başlığı düşündüğünüz zaman ne kadar büyük bir yükle, ağır bir yükle karşı karşıya olduğumuzu takdir edersiniz. Ama bu yükü de millet olarak kamusuyla, özel sektörüyle, sivil toplumuyla, milletimizin gücüyle inşallah hep birlikte aşacağız. Ülkemiz tüm bu zorluklara rağmen güçlü üretim ve ihracat kabiliyetiyle birçok ülkeden olumlu ayrışan bir konumda olmuştur. Türkiye ekonomisi iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde deprem afetinin etkilerine rağmen yüzde dört büyümeyi başarmıştır. Toplam istihdam iki bin yirmi üç Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre iki yüz altmış beş bin kişi artarak otuz bir milyon yedi yüz bin civarına ulaşmıştır. Reel kesim güven endeksi iki bin yirmi üç yılı ikinci çeyreğinde yılın ilk çeyreğine göre iki puan yükselmiştir.
İhracatımız iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayında iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayına göre yüzde sekiz virgül dört artışla yirmi virgül bir milyar dolar olarak gerçekleşmiştir ki bu rakam bugüne kadarki Temmuz ayı ihracatları arasında en yüksek değeri ifade etmektedir. iki bin yirmi iki yılında yüzde otuz yedi olan orta yüksek ve yüksek teknolojileri ürün ihracatının imalat sanayi ihracatı içindeki payı bu yılın ilk yedi ayında yüzde kırk bire yükselmiştir. Bunu daha da üst noktalara çıkarmamız gerekiyor. Makine ve teçhizat yatırımlarımız iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde yüzde sekiz büyümüş ve kesintisiz artış sürecini on dört çeyreğe ulaş taşımıştır. İnşaat yatırımlarında ise bir nokta üç civarında bir büyüme kaydedilmiştir. Otomobil satışları iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında gücünü korumuş ve bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz dokuz gibi çok yüksek bir oranda artış göstermiştir. Siyasi istikrar ve uygulanan makro politikaların etkisiyle iki bin yirmi üç Mayıs ayında yedi yüz baz puan seviyesinde olan C D S primi dört yüz baz puan seviyelerine gerilemiştir. Son iki ayda en önemli gelişmelerden biri olarak bunu rahatlıkla ifade edebilirim. Bu risk primindeki düşüş ülkemizin çeşitli kurumlarıyla dış kaynaklara erişimini kolaylaştırmakta, aynı zamanda dış kaynakların ülkemize maliyetini de aşağıya çekmektedir. Bu eğilimin önümüzdeki dönemde de devam etmesi ve risk priminin ekonomimizin sağlıklı görünümünü yansıtacak şekilde daha düşük seviyelere gerilemesi beklenmektedir. Burada tabii Sayın Başkanımızın az önce ifade ettiği KOBİ'ler başta olmak üzere finansman konuları elbette bizim de çok önem ve öncelik verdiğimiz konulardır. Son dönemlerde yeni pol-, para politikası çerçevesinde Merkez Bankamızın yaptığı sıkılaştırma, miktarsal sıkılaştırmada tüketimle üretim arasında bariz bir, e, farklı uygulama yapılmaktadır. Tüketimde daha dengeli bir yapı öngörülürken üretimi, ihracatı, yatırımı destekleyici bir çerçeve oluşturulmaktadır. Burada da KOBİ'lere ayrı bir vurgu yapıldığını, ayrı bir önem ve öncelik atfedildiğini de ifade etmek isterim. Bütün bunları niçin yapıyoruz? Biz bir taraftan enflasyonla mücadele ederken elbette daha düşük enflasyon giderek tek haneli enflasyonu hedeflerken bir taraftan da resesyona düşmeden üretimimizi, gücümüzü, ihracatımızı koruyarak devam etmek durumundayız. Bu politikalarımızı uygun bir kombinasyonla hayata geçiriyoruz.
Yaşadığımız büyük deprem afetinin etkisi hariç bütçe açığını A B standartlarında tutmaya ve bu çerçevede bir takım tedbirler almaya çalıştık önümüz, geçtiğimiz dönemde. Temel amacımız şu: deprem harcamaları tek seferlik harcamalar, üç dört yıl sürecek belki ama sonuçta e, her yıl her yıl tekrar etmeyecek harcamalar. Bunlar bütçede yapısal bir bozulmaya yol açmıyor. Ama her yıl her yıl her yıl harcama gerektiren kalemler yapısal bozulmaya yol açıyor. Dolayısıyla deprem harcamalarını arızi bir durum olarak görüyoruz. Bunlar hariç bütçemizin yapısını, yapısal konumunu korumaya çalışıyoruz. Bu çerçevede bir takım gelir tedbirleri aldık bildiğiniz gibi. Bunları almak durumundaydık. Bütçe açığımızı aşağıya çekmek bakımından, risklerimizi düşürmek bakımından bu adımları attık. Bunun tamamlayıcı bir unsuru olarak önümüzdeki dönemde kamuda harcama anlamında da bir takım adımlar atmayı planlıyoruz. Hazine Maliye Bakanlığımız bu konuda bir çalışma yürütüyor. Tamamladığında inşallah bunları sizlerle de paylaşacağız. Bir taraftan gelirlerimizi arttırırken sağlıklı bir şekilde, diğer taraftan da harcamalarımızı disipline ediyoruz. Yalnız şunu ifade etmeliyim. İsraf dediğimiz şey kaynakları verimsiz kullanmaktır esas itibariyle. Tasarruf dediğimiz hadise kaynak kullanmamak demek değildir. Kaynakları verimli kullanmaktır. Kamuda bunu başarmak için her türlü çabayı ortaya koyacağımızı ifade etmek isterim.